Risale-i Nur'da Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geliş vaktinin bildirilmediğini iddia eden Ahmet Çolak'ın iddiasına cevap. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da 8 ayrı yerde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış tarihinin Hicri 1400'ler olduğunu bildirmiştir. Delil 3. Evet, şimdi olmasa da 30-40 sene sonra fen ve hakiki marifet ve medeniyetin mahasini ve o üç kuvveti tam teçhiz edip, cihazatını verip o dokuz manileri mağlup edip dağıtmak için taharri-i hakikat, meyalanını ve insaf ve muhabbeti insaniyeyi o dokuz düşman taifesinin cephesine göndermiş, İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek. Hutbeyi Şamiye, sayfa 30. Üstadımız Hicri 1371'den hem 30-40 sene sonra hem de yarım asır sonra yani 50 yıl sonra diyerek Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri 1400'lerde görev başında olacağını açıkça söylemektedir.